Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şey futbolcuların değerlerini eşleştirme şey videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ahmet Efe Utku'ya.
Evet.
Bugün e, Selim e, bir oyun oynayacak. Arkadaşlar, futbolcuları piyasa değerleriyle eşleştirecek. Ben de doğru mu eşleştirdi, yanlış mı eşleştirdiğini söyleyeceğim. Şimdi vakit kaybetmeden Kerem'den başla. En baştan başla.
Tamam. Kerem al bunun, hayır. Kerem burada duruyor. Bunu aldım arkadaşlar. on bir milyon diyorum.
Kerem on bir milyon mu?
Evet.
Tahmin ettin. Tamam. Peki Neymar?
Neymar Junior. kırk.
yetmiş milyon mu dedin?
Evet.
yetmiş milyon. Peki Messi?
Messi mi?
Evet. Hayır, Messi'yi götürmeyeceksin. Aşağıdakine. on dört buçuk milyon yazanı. Kaçtır sence?
otuz iki.
otuz da olabilir. otuz iki. Evet, otuz iki dedi. Zaniolo kaçtır?
Zaniolo. Hmm.
Kaçtır sence?
Bulamadım. on beş milyon.
on beş mi diyeceksin?
Evet.
Zaniolo şu. Buraya götür.
Hmm.
Ronaldo kaçtır?
on beş, on beş.
Ronaldo mu on beş diyorsun? Zaniolo kaçtır?
Ha, Zaniolo.
Ronaldo kaçtır?
Ronaldo.
otuz milyon mudur, kaçtır?
Değiştirebilir miyim?
Neyi? Değiştirebilirsin tabii ki. Ne yapacaksın?
Şöyle yapacağım.
Ronaldo'ya on beş milyon dedin. Değil mi?
Evet.
Bak kameraya. <clears throat> Zaniolo'ya mı otuz milyon dedin? otuz iki, otuz. Tamam.
Icardi'ye şuradan bakalım. Bu doğru.
Tamam. O zaman kontrol edelim. Ben doğruluklarını söyleyeceğim. Kerem Aktürkoğlu on bir milyon. Doğru. Neymar yetmiş milyon. Doğru. Messi otuz milyon. Dir, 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 dir. Messi'nin otuz iki milyon olması gerekiyordu. otuz iki milyon Messi'nin piyasa değeri. Zaniolo otuz milyon olmalıydı. Yanlış. otuz iki dedim. Ronaldo on beş milyon. Doğru. Icardi on dört buçuk milyon. Doğru. İki yanlışım var sadece. Ama yine de buraya kadar gerçekten çok iyi geldin.
Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir tane de yorum yapın. Hoşça kalın. Bay bay.